Kolum kanadım kırıldı ne demekmiş şimdi anladım. Anamı babamı kaybettiğim zaman da içim yanmıştı. Ama kardeşim.
Lamia, çayı koydun mu?
Koydum. Kahvaltı da birazdan hazır.
Şükrü, arayalım şunun nişanlısını, bir an önce evlensinler.
Tamam, konuşuruz.
Başından savar gibi yapma. İstemiyorum onu bu evde. Bak, vallahi olay çıkarırım ha.
Ya itiraz etmedik ki. Konuşuruz dedim. Öf be.
Ne bağırıyorsun?
Aman.
Yazık Kenan Bey'e. Gerçeği bilse, annesinin nasıl yüreğine indiğini öğrense kim bilir ne kadar üzülür. Çok kötü bu insanlar.
Sabah sabah canım çıktı ama çok güzel bir börek yaptım. Hadi Lamia, götür şunu.
Nereye?
Nereye olacak, cenaze evine? Adettir hadi.
Ceza?
Ne diyorsam onu yap hadi.
Tamam götüreyim.
Kapıdan ver gel, oyalanma.
Peki.
Rezil şey. Çabuk Şükrü, çabuk çabuk ol hadi. Aç telefonu, hallet şu işi. Gördün nasıl kırıttı oraya gidecek diye. Aç, başımıza dert açılacak yoksa. Aa, çeksin gitsin canım bir an önce. Uğraşamam. Ay koşamam ben onun peşinden.
Tamam. Alo Hüseyin dayı. Sabah sabah niye aradım biliyor musun? Şu nikahı kıyalım diye. Çok bekledi çocuklar. Asker adam, her zaman arayamıyorum. Sen konuşursan söyle, acil arasın beni. Bitirelim artık şu işi. Hı hı.